Merhaba arkadaşlar, ben İlker. Nitelikli incelemeye buyursunlar diyeceğim ama bugün nitelikli inceleme yapmıyorum. Bugün soru cevap videosu yapıyorum arkadaşlar. Daha doğrusu sorulan sorulara, bir takım bazı sorulara cevap veriyorum. Birazcık bekledim, belki bazıları görmemiştir de sonradan görür yazar falan diye ama bir hafta geçti, tık yok. O yüzden artık cevaplıyorum. Hemen başlayalım. Kim ne yazmış, neleri merak etmiş. 2.58 şiddetinde şarkılar isimli arkadaş şöyle bir soru sormuş. Farz et ki ölüm kapıda bekliyor, açar mısın yoksa arka balkondan atlayıp kaçar mısın? Hangisi? Evet, birazcık klişe bir soru. Kısaca ölümden korkuyor musun, korkmuyor musun gibi bir soru sormak istemiş kendisi. Hemen şöyle cevap vereyim. Ölüm kapıda bekliyor olsa ne tür bir ölüm olduğuna bağlı olarak açıp açmam. Eğer tık diye can çekişmeden ve kimseye muhtaç olmadan öleceksem eğer buyursun, açayım hemen kapıyı. Miyav isimli arkadaş da şöyle bir soru sormuş. Herkesin okuması gereken listelerden 100 temel eser ve benzeri ziyade 10 kitap önerir misin? Tabii ki öneririm arkadaşlar. Neden önermeyeyim? Nasıl olsa herkes bir şeyler öneriyor. Ben de önereyim, burada dursun. 10 kitap önerisine ilk kitap olarak Ferit Edgü'nün Leş adlı toplu öykülerinden başlıyorum arkadaşlar. Evet, bir toplu öyküler. Birazcık kalın kendisi ama sonuçta bence Ferit Edgü okunması gereken bir yazar. Madem Ferit Edgü okumaya başladınız, neden toplu öykülerini okumayasınız? Her öykü kitabı ayrı güzel, sevdiğim bir yazar kendisi. 2. Muzaffer Buyrukçu'dan Yüzün Yarısı Gece. Bulamazsanız öykü kitaplarından herhangi birini alıp okuyabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü baskısı yok bu kitabın. Ama Kırmızı Kedi yayın evi ne güzel ki tekrardan Muzaffer Buyrukçu'yu basmaya başladı. Bazı kitapları tekrardan basıldı ve basılmaya devam edecek diye umuyorum. Önemli bir yazardır kendisi. Üçüncü kitap önerim de Knut Hamsun'dan
Knut Hamsun, Knut Hamsun.
Açlık kitabı arkadaşlar. Yine hepsi burada duracak kitapların. Hamsun için güzel bir başlangıç kitabı bence. Necatigil çevirisinden okuyabilirsiniz. Kıyak bir kitap. Sonra dördüncü kitap önerisi de Sevgi Soysal'dan. Kendisi benim çok önemli bulduğum öykücülerden biridir Muzaffer Buyrukçu ile birlikte. Hangi kitabı peki? Tabii ki de Barış adlı çocuk kitabı arkadaşlar. Özellikle kitaptaki Yapı ve Ayı Boyamak adlı öyküleri ben Türkiye edebiyatında gerçekten çok önemli bir yerde görüyorum. Hala böyle öykülerin yazılmadığını düşünüyorum açıkçası. Sonra 5. Thomas Bernhard Yok Etme. Kesinlikle böyle öfkeli mevzuları seviyorsanız eğer, bir yazarın öfkesini dile getirmesini seviyorsanız eğer Thomas Bernhard'ı kesinlikle okumalısınız. Tavsiye ettiğim, salık verdiğim, gözünüze gözünüze soktuğum bir kitap arkadaşlar. 6. Rilke'nin Duino Ağıtları şiir kitabı. Can Alkor çevirisinden okuyabilirsiniz. Kendisi İş Kültür Yayınlarından çıktı ama sonrasında yeni baskı yaptı. Ben yeni baskısını daha güzel buluyorum açıkçası ama ilk baskısında ise Almanca orijinalleri var. Yani İş Kültür'de. Eğer ben Almanca orijinalleriyle görmek istiyorum bu şiirleri diyorsanız ona bakabilirsiniz. 7. kitapta yine bir çeviri şiir. Yani dünya şiirini merak eden arkadaşlar varsa mutlaka baksın. Sanıyorum Lucebert ya da Lucebert, nasıl okunuyorsa bilmiyorum kendisi çünkü.
Lucebert, Lucebert, Lucebert.
Hollandalı bir şair. Apokrif diye bir kitabı var. Eğer böyle gerçekten değişik, olağanın dışında şiirler okumak istiyorum diyorsanız, birazcık böyle deneysel, birazcık ne oluyoruz lan şimdi burada bunun bahsettiği şey ne ola ki, çarpıcı ve sarsıcı şiirler okumak istiyorsanız kesinlikle bakın. Son dönemde benim böyle gerçekten okuyup ciddi anlamda dünya şiirinde etkilendiğim nadir isimlerden biri oldu bu adam. 8'de de John Ashbery'nin Dış Bükey Bir Aynada Otoportre adlı kitabını öneriyorum. Nazmi Ağıl çevirisinden. O da yeni baskısını Ketebe Yayınlarından yaptı. Kesinlikle Amerikan şiirinin çok çok önemli isimlerinden biri. Dış Bükey Bir Aynada Otoportre ismini de kendisi İtalyan bir ressamın tablosuna verdiği isimden almış. 9. Ada Pancar 2. bölüm. Yine böyle ne oluyor lan? Biz ne okuyoruz? Bu nasıl şiir diyeceğiniz, kendini tamamen dürüstçe, eğer böyle tepeden tırnağına kadar dürüstçe ifade ettiği bir kitap kendisi. O da şurada. O da 160. kilometre yayınlarından çıktı. Günümüz şiirinde neler olup bittiğini bir nebze olsun anlamak istiyoruz. Kim lan bu günümüz şiirindeki bu kadar konuşulan da bizim hiç haberimiz olmadığı şairler diyenler varsa bakınız 160. kilometre diyorum arkadaşlar. Ada Pancar'ın kitabından yola çıkıp birçok kitaba bakabilirsiniz. Yayın evinden çıkan. Yayın evine ulaşabileceğiniz linki de aşağıya bırakıyorum. Açıklamalar kısmından ulaşıp gidip bakıp hatta sitedeki yayınlanmış şiirleri okumaya kadar bu yolculuğunuzu sürdürebilirsiniz. 10. kitapta yine dünya şiirinden, İtalyan şiirinin önemli isimlerinden biri ne ait arkadaşlar. Kim bu derseniz Giuseppe Ungaretti. Kendisi Hermetizm akımının önemli isimlerinden biri. Il Porto Sepolto. Evet, Giuseppe Ungaretti'nin de Batık Liman çevirisini öneriyorum sizlere. Bizzat ben kendim yaptım. Şu anda Türkçedeki en canlı çevirisidir. İsteyenler bakabilir. İskenderiye'de doğmuş İtalyan bir şairdir ve yani çoğunluğu savaş anılarından ya da geçmişe duyduğu özlemden kaynaklanmış şiirler bunlar arkadaşlar. Onu da alıp okuyabilirsiniz. Seveceğinizi düşünüyorum. Evet, 10 tane kitabı böylece tamamlamış olduk. Sonra bakalım neler varmış başka. Auro Bros Team şöyle demiş. Hocam rap güzel hoş da şöyle güzelinden Nazım Hikmet incelemesi gelmez mi? Severmişim eğer okursunuz demiş. Yani arkadaşlar bu rap ve inceleme kanalı. Evet, çeviri de yapıyorum aynı zamanda. Ama şiir üzerine durmamı istiyorsanız tabii ki de bunun talep edilmesi lazım. Fazlaca talep gelirse tabii ki de böyle bir şey yaparım. Zaten benim bu şiir muhabbeti üzerine bir kanal açmamamın sebebi Türkiye'de şiirin malum olması. Kimse okumuyor. Bu yüzden şiirle ilgili içerik yapsam kimse ilgilenmez diye ben de Türkçe rap metinleri incelemeye başladım. Tabii ki ona da yer veririm kanalda. Neden olmasın? Ama talep olması lazım. Hiç izlenmeyecek bir şey de niye yapayım? Niye boşuna emek vereyim? Evet, Nemet Kamranov'dan bir soru geliyor. Azerbaycan edebiyatı ile ilgilendiniz mi hiç? Eğer ilgilendiğiniz bir dönem olduysa hangi şair ve yazarların kalemini beğeniyorsunuz?
Videolarınızı severek izliyorum. Eyvallah, teşekkür ederim. Hakkınız olan abone sayısı bu değil. Fakat bilinçli bir azınlık bilinçsiz çoğunluktan iyidir. Sizin için dileğim bilinçli bir çoğunluktur demiş sorudan sonrasında da. Yani teşekkür ederim. Ben de bilinçli bir çoğunluğu tercih ederim ama yani bakalım ne zaman anlaşılacak bu kanalda ne yaptığım hiç bilmiyorum tabii ki ama sonuçta kanalın da bir şekilde yürümesi için belli bir kitleye sahip olması gerekiyor. Azerbaycan edebiyatıyla şöyle çok ilgilenmedim, çok bilmiyorum çünkü daha çok müziğiyle ilgilendim ben. Şevket Elekberova'dan tut, efendim Bülbül'e kadar, neydi o Sevgili Canan romansını okuyan Murtaza Memedov olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. O ve başka bir sürü isim.
Yo, this is Zero from Azerbaijan.
Daha çok ben müziğini sevdim. Ona yöneldim. Zamanında Rus dili okuduğumda hocalarım vardı iki tane. Onlarla birazcık muhabbet ettiğimiz zamanlar Azerbaycan edebiyatına dair bir şeyler biliyorduk. Ama unuttuk tabii, yani yıllar yıllar öncesinden bahsediyorum. Bir de Şehriyar'ı biliyorum ben. O da İran'da doğmuş ama Azeri kökenli bir şair. Onun bir şiirini biliyorum. Yıllar öncesinde okumuştum. Ah geceler yatmamışam, men sene lay lay demişem diyordu şiirde. Onu seviyorum ama dediğim gibi daha çok müzikle alakalı. İşte Şevket Elekberova'ya hastayım, özellikle Bir Könül Sındırmışam şarkısına. Ama bunun dışında son dönemde petrolius.org diye bir site var. Bir şair arkadaşımın açtığı bir site. Onu açıklamalara bırakıyorum, yine mutlaka bakın. Orada İlham Periyev diye bir Azerbaycanlı bir şairin şiirlerini okuyorum ve kesinlikle bakabilirsiniz. Eğer senin de haberin yoksa mutlaka bak kendisine. Tabii ki de sadece o şiiri okumayın. Şiirle ilgilenen arkadaşlar varsa petrolius.org'da yayınlanmış her şiire bakabilirsiniz arkadaşlar. Cihan Gönen arkadaşımız şöyle demiş. Şiire nasıl merak sardın? Şiirle tanışmamış birini şaşırtacak ve ilgisini çekecek eserler önerir misin? Tabii ki de öneririm. Ve nasıl merak sardım? Şöyle arkadaşlar, benim bizzat böyle şiire dair duyduğum bir ilgi olmadı. Öyle bir dönem olmadı. Ama net bir dönem olmadı. Ama ne oldu? Yıllar yıllara yayılmış bir ilgi oldu bende. Şöyle ki şiire dair böyle şiir diyebileceğimiz emarelere, şiir diyebileceğimiz şeylere dair ilk duyduğum ilgi, ben daha ilkokuldayken, şimdi birçok arkadaşım bilmiyordur bunu, Ankaralı Turgut dinlemeyi çok seviyordum. Çünkü ilginç sözler yazıyordu kendisi. Şarkılarında böyle o zaman bana çok ilginç gelen sözler vardı. Şimdi tabii yani bu mu ilginç geliyordu, ne lan bu diyebileceğiniz şeylerdi ama bir çocuk için ilginç ve komik gelen şeylerdi. O yüzden hemen hemen bütün şarkılarını ezberlemiştim ben.
Geldiği için ilk böyle sözlere yazılmış ilginç bir şeylere ilgi duymam böyle başladı. Ama daha sonrasında lisede sınıftan bir arkadaşım hoşlandığı, aşık olduğu kıza, platonik takıldığı kıza şiirler yazıyordu ve bu yazdığı şiirleri bir tek bana okutuyordu. Benim de ilgimi çekti açıkçası. Hani güzel yazıyor lan filan demiştim o zamanlar. Hani şimdiden baktığında yine çok bomba olmasa da o dönem hiç böyle dünyadan haberi olmamış, hiç açıp kitap okumamış, doğru düzgün şiir nedir tam olarak bilmeyen biri için iyi geliyordu. Sonra ben de hemen pratik bir yolla acaba ben yazabilir miyim diye avucuma adıma akrostiş yazmıştım. Görüyorsunuz gayet pratik bir yol. Bundan da bir videomda bahsetmiştim. Onu da kartlara bırakıyorum arkadaşlar, bakabilirsiniz. Onun sonrasında yine yani 15 yaşında falan da bunu yaptığımda, 17 yaşındaysa ben artık tamamen şair oluyorum demeye karar verdim ve açıp işte birazcık birazcık böyle şairleri okumaya başladım. Onun sonrasında da zaten Ben Fero'nun da dediği gibi heves ilgi değil, bu bir hastalık işi oldu ve derken kafayı iyi bir şair olmaya taktım ve bu yönde çalışmalara giriştim arkadaşlar. Umarım yeterince açıklayıcı bir cevap olmuştur. Baya böyle kökenine kadar indim muhabbetin. Sonra şaşırtacak ve ilgi çekecek kitap önerilerine gelecek olursam birazcık listeyi kabarık tuttum. 15 kitap önerdim. Yani neden bu da durmasın arkadaşlar. Herkes bir şey öneriyor. Belki buradan birilerinin ilgisini çeker de günümüz şiirine dair bir şeyler diğer insanlar tarafından bilinmiş olur. Şimdi bu önereceğim kitaplarda şöyle bir muhabbet var. Lan şiir bu hale mi geldi? Ne yapmışsınız siz? Oha, hiçbir şey anlamıyorum. Nasıl anlamam lan, bu da şiir mi? Çünkü biz anlamadığımız şeylere bok atmayı sevdiğimiz için bu tip böyle tripler yaşayabilirsiniz ama bu tripleri aşmak için kitabı anlamaya, şiir nedir, ne değildir'i birazcık böyle sorgulamaya bakarsanız kafanızda neyin ne olduğu biraz daha oturur. Yani kitabı okuyup bu da şiir mi lan deyip bir kenara atmayın. Şimdiden söylüyorum. İlk kitap Ahmet Güntan, İzmirli Ahmet. Mutlaka bakın arkadaşlar. Şuraya bırakıyorum yine. Bu kanalda benim defalarca önerdiğim bir kitap. Son dönemde kafiye ile yazılmış şiirin tillahı olarak okuyabileceğiniz bir kitap. Politik olmasından tutun, ironik ve eleştirel tarafına kadar gerçekten bomba bir kitap. Yani rapçilerin yazdığı kafiyelere siz bakıp bomba diyorsunuz, lan ne biçim şair diyorsunuz. Bir de gerçek bir şairi okuyun bakalım nasıl olacaksınız. Yani Ahmet Güntan'ın İzmirli Ahmet'ini mutlaka okuyun derim. 2. Mehmet Davut Özdal, Mehmet Molla. Sonra tabii ki de İlker Şaguj, yani bizzat bendeniz Musab kitabına bakabilirsiniz. Kendisi benim 2013'te yayınlanan ilk şiir kitabım arkadaşlar. Yine alışılmışın dışında, kendim yazdım diye söylemiyorum yani ama alışılmışın dışında bir kitap okumak istiyorsanız, şiir okumak istiyorsanız bakabilirsiniz. Sonra Liman Mehmet Cihat'ın Yaya Baron adlı kitabı.
Yine böyle alışılmışın dışında politik tek düzeyi aşmış. Bu arada bu söyleyeceğim kitapların, önereceğim kitapların çoğu aynı zamanda politik tek düzeyi aşmış kitaplar arkadaşlar. Liman Mehmet Cihat'ın kitabı Yaya Baron'da böyle bir kitap, bakabilirsiniz. Mutlaka bakacağınız kitaplar bunlar aslında. Tabii ki yine bakıp bakmamak size kalmış. Sonrasında Fatma Nur Türk, Lady Papa, kendisi taze çıktı. Mutlaka bakın yine. Kendisi alışılmışın dışında yazan şairlerden biri. Günümüz şairlerinden biri. Sonra Osman Konuk, Tehlikeli Belki. Yani biz halkla yaşıyoruz kardeşim. Bize böyle antin kuntin şeyler önerme. Bize halktan bir şeyler öner dediğiniz şeyler varsa Osman Konuk'un Tehlikeli Belkisini okuyabilirsiniz. Çünkü sizin anladığınız manada, düz anlamda halkçılık, yani halkı görebileceğiniz bir kitap kendisi. Tabii ki de diğer önerdiğim bütün kitaplarda da halkımız gil mevcuttur arkadaşlar. Bir sonraki kitap Mustafa Irgat'ın Aitsiz Kimlik kitabı gibi bomba bir kitap arkadaşlar. Yani Mustafa Irgat da Türkçe şiiri, Türkçe yazılan şiiri uç noktalara taşımış bir isimdir. Bakabilirsiniz. Yine tabii dumura uğrarsınız yani. Hiç şiir okumamış birisi okursa ne lan bu diyecektir muhtemelen. Ama kafanızın çalışması, kafanızın karışması hiç çalışmamasından iyidir arkadaşlar. Karışmış bir kafa hiç çalışmayan bir kafadan, hiç karışmamış bir kafadan iyidir her zaman. Saksıyı çalıştırmak iyidir. Bir sonraki kitap İzzet Yazar'ın Kanama kitabı. Yine zamanının önemli kitaplarından, politik tek düzeye aşmış bir kitap. Kendisine bakabilirsiniz. Türk şiirinde önemli isimlerden biridir kendisi. Hızlıca geçiyorum. Bülent Keçeli, Çarşılar İmgeseli. Kesinlikle bakabilirsiniz. Hatta Heterotopya yayınlarının kitaplarına bakabilirsiniz arkadaşlar. Yenilikçi şiir nedir? Değişik böyle olağanın dışında yazılmış şiirler alıyorum ben. Bunlar nerededir diyorsanız 160. Kilometre ve Heterotopya yayınlarına bakabilirsiniz öncelikli olarak. Sonra Ömer Şişman'ın Bitki Ben adlı kitabı. Yani nedir bu deneysel? Efendim somut şiir nedir gibi şeyler kafanızda tınlıyorsa ya da bu kavramları ilk defa duyuyorsanız bomba bir giriş yapacağınız bir kitap Bitki Ben. Mutlaka bakın diyorum Bitki Ben'e de. Bir sonraki kitap da Enes Özer'in Büyükşehir Kahve Molası'nda kitabı. Ebabil yayınlarından çıktı. Yine Ebabil yayınları da olağanın dışında şiirler okuyabileceğiniz, olağanın dışında şiirler yazan şairlere yer veren bir yayın evi. Bir sonraki kitap yine son dönemde çılgın atan şairlerden Özgür Göreçki'ye ait. Evet, Birlikte Takılan Harika İnsanlar. Özgür Göreçki'nin ikinci şiir kitabı. Aslında tüm bu önerdiğim kitapların hepsini ayrı ayrı bir böyle çılgın atma serüveni yaşamak istiyorum diyorsanız hepsini ayrı ayrı okuyabilirsiniz. Evet, bir sonraki kitapta Enes Akın'ın Dağdaki Emirler kitabı. Yine böyle ben şairin en iyi kitaplarından biri olduğunu düşünüyorum bu kitabın. Siz de alın okuyun arkadaşlar derim. Sonra Aslı Ser'in Bu Benim Zip. Yine tabii ki de yenilikçi bir şeyler okumak isteyen arkadaşlar için bu öneride hepsini alıp okuyabilirsiniz. Son kitap olarak da Ceyhun Tuna Terk Gürültüsü'nü öneriyorum sizlere.
Evet, kitap önerileri de bitti. Sonra Yasin Bayrakçı şöyle demiş. Ağaç Kakan'la 2 saat sohbet mi yoksa Agabi ile gün boyunca kaynatma mı? Tabii ki de Agabi ile gün boyunca kaynatma. Kader Özuygur en sevdiğin rapçi demiş. En sevdiğim tek bir şey olmuyor arkadaşlar benim genelde. Daha çok en sevdiğim şeyler oluyor. Özellikle en sevdiklerim Agabi, Ezhel, Ağaç Kakan, efendime söyleyeyim Köz, Khontkar vesaire diye gidiyor. Hiçbirini seçemem ama en iyi anlatıcı olarak gördüğüm tabii ki de Agabi. Bunu sürekli söyleyip duruyorum. Sana hate yorumları atanlar hakkında ne düşünüyorsun abi? Yani ne düşünebilirim arkadaşlar? Çok bir şey düşünmüyorum aslında. Çünkü yazdıkları yorumlardan nasıl tipler olduklarını ele verdikleri için ben üzerlerinde bir şey düşünüp zaman kaybetmek istemiyorum açıkçası. Geçiyorum. Khontkar hakkında ne düşünüyorsun demiş. Khontkar'ın zaten Khontkar hakkında yaptığım videolara bakarsan Khontkar hakkında ne düşündüğümü öğrenirsin diyorum. Kanalda bir sürü Khontkar'la ilgili video var. En sonda yine 2.58 şiddetinde şarkılar şöyle demiş. Cam kırıklarını eline battığına şahit oldun mu? Olduysan o an ne hissettiğini çıplak dilde anlatır mısın? Hayır, olmadım. Evet, videoyu bitirmiştim arkadaşlar ama Eray Can diye bir arkadaştan da bir soru geldi. Onu da cevaplayıp ekleyeceğim. Şöyle demiş Eray Can. Sanat için sanat mı? Toplum için sanat mı? Yani bu klişe bir soru. Hala tartışıla gelmesi bile bana garip geliyor. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Sanat sanat içindir. Hiçbir sanatçı ya da şair, edebiyatçı kalkıp toplum için bugün şunu yapayım diye hareket etmez. O kendisi için yapar önce. Sonra birileri bunu kendine mal eder. Alımlar. Yani ben bir şiir yazarım. Sen bu şiiri okurken kendince bir şeyler anlarsın ve şöyle dersin. Bu şiir tam benlikmiş dersin ya. İşte o zaman senin için olur. Ama ben kalkıp da bu tabloyu toplum için yapayım gibi bir şey yoktur. Bunu diyenler zaten üçkağıtçı tiplerdir. Bunlara çok güvenmeyin. Topluma bakarak hareket edemezsin. Eğer sanatın ve edebiyatın toplumu değiştirdiğini, değiştirebileceğini düşünüyorsanız, inanıyorsanız buna, topluma bakarak hareket ederse zaten hiçbir şekilde ilerleyemez. Çünkü toplumun durumu belli. Toplum zaten sanata ve edebiyata kulak vermiş olsaydı bugün bu halde olmazdı dünya. O yüzden zanaat toplum içindir diyebiliriz. Bir de şu var. Hangi toplum için? Bunun en güzel örneği Sixto Rodriguez. Bunun bir belgeseli de var. Searching for Sugar Man diye, isteyen izleyebilir. Orada mesela adam kendi müziğini icra ediyor ve tamamen kendi istediği için yaptığı bir müzik var ortada. Ama Güney Afrika'da büyük bir yankı buluyor bu. Şimdi o adam Amerikan toplumu içinde yaşayan biri. Ama Güney Afrika'da bir yankı buluyor. Yani dolayısıyla sanatçı önce kendisi için yapar, bir şekilde iletişim kurmak için yapılmış bir şeydir bu. Bir sestir, seslenme biçimidir aslında. Onu okuyan, gören, izleyen neyse kendi yorduğu biçimde oraya ya da buraya çeker. İlhan Berk'in çok güzel bir lafı vardır. Yani çok anlamlılık der. Mesela bir şiir ya da bir film, iyi bir eser çok anlamlıdır. Eser ondan çıktıktan sonra sana kalmıştır. Eğer biz bu şeyi kaçırdık, Görmedik, bizim de sorularımız var diyorsanız bu videonun altına yorumlara yazın arkadaşlar. Ve eğer bu tip videoların, yani tepki videolarının gelmesini istiyorsanız da kanalıma abone olmayı, bildirimi açmayı, videoları beğenmeyi, yorum yazmayı ve en azından arkadaşlar arasında paslamayı unutmayın. Bunlar önemli. Desteğinizi göstermeniz önemli arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.